Şöyle.
Son bir tane. Final yapacağız değil mi Yusuf?
Evet.
Final yapacağız. Gel.
Final yarışı bir tavukla bitiyor.
Evet. Tavukla bitiyor. Hoppa.
Fişini çektik.
Şimdi ameliyat edeceğiz bunu değil mi Yusuf?
Evet.
Şöyle bunu da buraya katalım. Ve şunu alalım.
O çöp artık Ali Usta.
Evet. Bak bu burada. Hemen yenisini kesiyoruz. Of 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 of.
Ali Usta yapıyor musun oraya?
Teşekkür ediyorum canım, sağ ol. Çek elini.
Neyin orada ya?
8 yarım ustam.
3-3-2 mi yapar?
2-2 yapalım.
Anamzade nerede?
Evet, final yapıyoruz. Afiyetler olsun.